Herkese yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere süt nasıl kaynatılır, sütün kaynatmanın püf noktaları neler, onlardan bahsedeceğim. Bundan sonra da bir de bu sütümü mayalayacağım. Bir de yoğurt mayalama videosu çekeceğim ayrı ayrı. Öncelikle süt nasıl kaynatılır onu size göstereceğim. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Öncelikle sütümüzü kaynatırken ben şöyle bir tülbent kullanıyorum. Bu tülbenti kullanmamın sebebi biliyorsunuz bu hani köy sütü olduğu için burada bazen hani sütün içine bir şey sıçrayabilir vesaire, bununla birlikte süzmüş oluyorum. Bunun yerine eğer böyle bir tülbentiniz yoksa süt süzgeçleri de kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Bunu ıslatıyorum. Daha sonrasında da şişenin ağzını böyle koyup dökerek sütümü kaynatıyorum. Şimdi hiç vakit kaybetmeden size burada göstermek istiyorum. Şimdi benim 3 litre sütüm var. Burada sizin isterseniz sütünüzü kaynattıktan sonra bunu normal süt olarak da kullanabilirsiniz. Veya sütü kaynattıktan sonra yoğurt da mayalayabilirsiniz. İki şekilde de size göstereceğim. Şimdi sütümü aldım ve altını açıyorum. Orta ateşte olacak. Orta ateşte olmasına dikkat edelim. Kaynayana kadar orta ateşte olacak. Bir de arkadaşlar buradaki püf nokta, sütünüzü kaynatırken hep karıştırmanız gerekiyor. Başında durmanız gerekiyor taşmaması için. Bu çok önemli bir nokta. Çünkü taşarsa ocağınız batabilir, size bir sürü iş çıkar. Ben çelik tencerede genellikle kaynatıyorum. Çelik kaşık kullanıyorum ben. Ve de çelik kaşığı da ıslatıyorum. Islattığınız zaman kaymağı tutmamış oluyor kaşık. Bu çok önemli. Kaşığınızı ıslatın, öyle karıştırın. Yoksa kaşığınız kaymak tutabilir. Kaymaklar kaşığa yapışır. Bir de hep karıştırmanız lazım metal bir kaşıkla. Bu şekilde de kaymak dibe çökmemiş olacak. Şimdi kaşığımı ıslattım. Şöyle bismillah diyelim. Böyle savura savura sütümüzü karıştırıyoruz. Süt bakteri tutabilen bir besindir. Çok hızlı. Bu yüzden sütün kaynatılması çok önemlidir. Ve her yerin eşit bir şekilde ısınması gerekiyor kaynatırken. O yüzden sürekli karıştırmamız lazım. Yani sütümüzü kaynatırken başında durmamız lazım arkadaşlar. Böyle kaynayana kadar güzelce karıştırıyorum. Şöyle üstü kaymak olmaya başladı yavaştan. Daha kaynamadığı için bu kaymağı da içini karıştırmanız lazım ki kaymakta da bakteri üremesin. Her yer güzelce kaynayacak. Savura savura Kaynatmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sütüm kaynıyor fokur fokur. Ben gene karıştırmaya devam ediyorum. Az önce küçük çaplı bir <laughs> taşma problemi yaşadım. Mutfakta bulaşık makinesini yerleştirirken ama işte dediğim gibi başından ayrılmamak lazım. İşte ocağı falan temizledim. Şimdi kaynamaya gene bıraktım. Kaldığı yerden gene kaynıyor. Eğer sütü içmek olarak kullanacaksanız çok fazla kaynatmayın derim. Çünkü sütü de fazla kaynattıkça bu sefer içerisindeki besin değerleri ve proteinleri öldürmüş oluyorsunuz. Ama eğer yoğurt olarak kullanacaksanız da ise iyi bir yoğurt için biraz daha fazla kaynaması lazım sütün. Yani bir 15 dakika falan kaynatıyorum ben. Gene böyle savura savura kaynatmaya devam ediyoruz. Bu şekilde kaynadıktan sonra, fokur fokur kaynadıktan sonra şu an orta ateşten altını hafif kısıkla orta ateş arasına alıyorum ve fokur fokur böyle kaynatıyorum sütümü. Dediğim gibi eğer içmek olarak kullanacaksanız sütünüzü 5 dakika kadar yeterli olacaktır ve 2 günde tüketmeniz gerekir. İnek sütü, yani direkt hani inekten sağılmış bir süt olduğu için hemen tüketilmesi lazım sütün. Bilginiz olsun. Ama yoğurt olarak kullanacaksanız tabii ki bir sıkıntı yok o konuda. 2 günlük bir, hani 2 günde tüketmeniz gerekiyor diye bir durum olmuyor. Bu şekilde şimdi kaynatıyorum. 5 dakika böyle fokur fokur kaynayacak. Eğer süt olarak süt içmek istiyorsanız. Yoğurt yapmak istiyorsanız da ise bir 15 dakika kaynatın derim. Böyle fokur fokur kaynayacak. Evet arkadaşlar, ben sütümü kaynattım. Şimdi ise soğumaya bırakıyorum. Eğer siz bunu süt olarak tüketecekseniz soğuduktan hemen sonra buzdolabına kaldırın ve kapağı kapalı bir şekilde kaldırın. Eğer kapağı açık bir şekilde koyarsanız buzdolabının kokusunu süt çeker ve sütünüz kokar. Eğer süt olarak tüketecekseniz soğuduktan sonra hemen buzdolabına kaldırın. Çok fazla oda sıcaklığında bırakmayın. Sütünüz bozulabilir. Dediğim gibi süt bakteriyi hemen çekebilecek bir besin olduğu için buna da dikkat edin. Ben şimdi bu sütümle yoğurt yapacağım. Şimdi ise soğumaya bırakıyorum sütümü ve kaymak tutacak. Kaymağını tuttuktan sonra ise yoğurt yapmaya başlayacağım. Bundan sonraki videomda zaten yoğurt nasıl mayalanır videosu olacak. Onu çekeceğim ben. Şimdi ise sütümü soğumaya bırakıyorum ve kaymağın birikmesini bekleyeceğim. Size de birazdan kaymağın nasıl birikti, ne kadar kaymak çıkıyor onu göstereceğim. Şöyle biriken kaymağımı alıyorum. Şöyle suyunu süzeyim. Evet. Şurada da biraz daha var.
Şöyle kaymağımı aldım. Bunlardan ben tereyağı yapacağım. Önceden biriktirdiğim şöyle poşetlerde kaymaklarım vardı. Onların yanına ekleyeceğim. Evet, süt nasıl kaynatılır, sütün püf noktaları, kaynatma püf noktaları nasıl şeklinde videom bu şekildeydi. Ben şimdi sütümü yoğurt yapmaya geçeceğim. Yoğurt nasıl yapılır, yoğurdun yapma püf noktalarını da şimdiki videomda size bahsedeceğim arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bizi takip etmeyi unutmayın. Başka videolarda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.